Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün kendi skinimi yapıyorum. Evet, yanlış duymadınız. Steve'den başlayarak kendi skinimizi bugün oluşturacağız. Burayı kapatalım. Skype'tan da çıkabilirim. Evet, şimdi saç rengiyle başlayacağız. Saç rengini direkt olarak bununla yapmak istiyorum. Ancak yanlış bir şey yaptık. Saç rengiyle değil, tenle başlamamız gerekiyor tabii ki de. Bir de tabii kulak. Neyse, biz şimdilik tenimizi ayarlayalım. Şimdi buradan bunu seçeyim. Kulağını nasıl yapabiliriz? Kulağını yani şöyle bir şey. Tabii bir de böyle bir şey olabilir tabii ki. Burayı böyle, alt tarafı hiç ellemeyeceğim. Neden peki böyle bir şey yapıyorum? Çünkü taklitler aslını yüceltir. Aslını yüceltir. Orası öyle kalsın. Şimdi bu skin çok çok güzel olursa büyük ihtimalle kullanacak herkes, yani bu doğasında var bizim milletin. Bunu birçok kez yaşadım çünkü. Ben de işimi riske atmıyorum. Bu kadar basit açıklama. Şu an gördüğünüz üzere bildiğiniz kendim yapıyorum zaten. Bunu yapıyoruz işte bugün. Arka tarafları da. Bu video tamamen buna ait olacaktır. Evet, şimdi sarı renk yapacağız saçları. Güzel duruyor. Göz renginde sorun çıkartmıyor bize. Evet, şuralarını da alalım. Şu şekilde. Evet, şuralarını da yapalım. Ve tamam, kafamız hazır. Şimdi gözlerini yapalım. Göz 3 tane türü var. Bir nokta sadece ve şöyle bir şey var. Benim en çok hani şu anlık beğendiğim şey şu. Şurada olacak gözler. Evet, şu şekilde. Bitmedi. Hala bitmedi.
Ve bu. Evet, bu şekilde. Yani ek katmanını yapacağız. Nasıl bir şey yapalım? Şöyle alttan alttan bu şekilde şuralarını da yapalım. Şunu da yapalım. Şurayı da koy ve oldu bence de. Şuralarına 4 tane koyalım. Bir dakika, burayı da kapatalım. Ama yan taraf bozuluyor o zaman da. Yanına bir şey eklemeyelim en iyisi. Bu şekilde güzel oldu zaten. Aa, şuradan bir tane silersem harika. Şimdi ağız koyayım mı koymayayım mı bilemiyorum. Koyayım mı, ne yapayım? Yani bu şekilde güzel durdu aslında ama böyle de güzel duruyor. Ama <laughs> bu şekilde olmadı tabii ki. Nasıl bir şey yapılabilir? Böyle hiç olmadı ya. Ağız koyayım mı koymayayım mı? Böyle çok aşağıda oluyor ya. <laughs> Yani ağzı açık oynayacak hali yok. Ağzı kapalı olsun. Kafamız kusursuz. Gölge eklemiyor mu falan dersen gölgeyi birden daha sonra ekleyeceğiz. Hemen vücuduna geçelim. Nasıl bir şey yapabiliriz? Veya ne uzunlukta yapabiliriz? Bu uzunluk çok iyi. Bunu hiç ellemeyeceğim. Bir tişört rengi seçelim. Bir dakika. Yine hapşuruk tuttu. Neyse, şimdi bir tişört rengi seçelim. Böyle bir şey olabilir mi? Neden olmasın? Bir bakalım nasıl duracak. Aklımda çok daha farklı bir şey var ancak deneyeceğim onu da. Burayı da kapat şimdilik şöyle. Şuraları da öyle yani.
Tamam. Şuralarını da yapalım. Buraları da. Tamam. Evet, şimdi bakalım tabii şimdi. Mavi tişört çok da kötü durmadı. Ancak dediğim gibi aklımda çok daha farklı bir şey var. Çıplak yapmıyorum tabii ki de. Şimdi buraları kapatalım. Tamamen bir cilt gelsin önümüze. Buralarda bir meme. Onlar daha sonra kaybolacak da. Belki de olmaz, belli olmaz ama olacak, evet olacak. Hani önünü görmek için şimdilik. Tamam, böyle oldu. Şimdi 1.8'in yeni özelliği olan bir şey göstereceğim size. Ancak bunu 1.8 ile yapmayacağım. Aynen. 1.8'i unutun size en iyisi. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Aslında direkt tişört mü giydirsem diye düşünüyorum da. Biraz bana zaman verin ya. Oh, nasıl bir şey yapalım? Şimdi şuradan da bir şey bakabiliriz. Kendim yapsam daha iyi olacak. Çünkü kendim yapıyorum. <clears throat> Evet, şimdi tişört rengi kapalı mor da olabilir. Güzel olur aslında. Ama şu kafaya kapalı mor gider mi sizce? Gitsin ya. Ne olmuş? Evet, şöyle bir kapatalım önce. Evet, böyle bir şey oldu. Dörtlü. Bakalım şöyle. Ha. Bu da uymadı ya. Pek açık bir şey olsun. Şöyle. Sarı, sarı olmaz. Pembe hiç olmaz. Şu iyi ya. Cidden şu iyi. Şunu bir deneyelim. Evet, harika. Bu güzel.
Bunu böyle giydirelim. Hiç tişört eklemesem mi diye düşündüm ama. Yok ya, tişörtsüz de olmaz. Aynen olmaz. Tabii şuraları kapatalım. Böyle. Hop. Evet, tamam. İçlerini de sonra yapacağız. Evet, oraları kapatalım. Alta öyle kalacak zaten. Buraları kaplayalım. Yamukluk olmasın. Tamam. Onun iç tarafını da kapatalım. Bunun da aynı şekilde. Başka kalmadı. Bakalım bir. Evet, tamam, şu anlık süper. Bakalım buradan da. İyi. İyi. Güzel. Şimdi buraya bir şey ekleyebiliriz. Herhangi bir şey olabilir. Şekil olabilir. Beyazla yapabiliriz bunu. Benim simgem olan ZZ'yi mi eklesem? <laughs> Yo, ne ekleyebiliriz? He. Bir bakalım şöyle. Düşünelim. Tişörtte ne olabilir? Şöyle bir şeyler eklesek. Bulut gibi durdu. Güzel durdu aslında. Evet. Şurası bir şeyin suratına benzedi. Güzel durdu ya. Gerçekten. Yok, oraya hiçbir şey ekleme. Bura böyle oldu. Burayı daha fazla ellemeyeceğim. Oralarda sorunumuz yok. Kapat. Tişörtte hallettik. Pantolon rengimiz pantolon mu olsun? Aslında Don yapsam mı? Short gibi bir şey. Evet, beyaz, beyaz, evet, her türlü beyaz olacak. Hemen bunları ten rengimizle kaplayalım. Hop, şuraları da. Hop, burayı da kapat. Nerede o? Burası. Bunun da burası. Tamam, şurası. Buralara ön tarafı diye bir simge koyalım. Evet, şimdi hemen donunu halledelim. Bu kadar kısa olsun mu? Olsun. Sorun yok. Şuraları kapatalım. Evet, aslında çok saçma olur oraları kapatırsak. Adamın tam belinin ortasında buraları ve burayı. Tamam. Buraya kadar şu an iyiyiz. Bakalım hatta. Çok da hoş oldu. Daha ne ekleyebiliriz? Donuna bu sefer mavi yerleştirmeyi güzel yaparsak oturacaktır. Mesela bir buraya, bir oraya, bir buraya. Direkt biz şöyle bir şey yapalım. Bir şeyin tam beyaz olmamış. Anlaşıldı. Tamam, oraları halledeceğim. Hop, buraları da bana kalsın. Buraları da böyle. Tamam. Buraları da şey yapmışız. Olmaz öyle ya. Olur aslında, hani şey durur ya, kötü durur. Sadece belin arasına koymayacağım. Evet, bence de çok da sorun olmaz.
<sighs> Tamam. Bunu da buradan kapat. Buralarına ekleyelim. Hops. 4'ten aşağı geldik. Gelememişiz 4'ten. Tamam. Çok hoş oldu gerçekten. <clears throat> Daha fazla bir şey eklesek mi diye düşünüyorum da. Yo. Bu kadar iyi, sade ve öz ve güzel bir skin oldu. Şimdi ise en önemli kısma geliyoruz. Şu anda ben bunu bir kaydedebilirim. Bilgisayardan. Evet, buraya yeni bir klasör oluşturup skinim adlı klasöre Unshadow, gölgesiz diye kaydettim. Şimdi ise gölgelere bir bakalım. Bu şekilde oluyor arkadaşlar ama buna da bir bakabilirim. Kollarına gölge gelmesi hiç hoş olmuyor gerçekten. Kol bölgelerine yani. Şu kollara. Suratına oluyor. Suratına güzel oluyor cidden. Ancak şeye olmuyor yani. Bir dakika. Heh, şuradan. Yanlış bir şey mi yapıyoruz? Evet, yanlış. Heh. Kollarını bu şekilde yaparsam bacakları da aynı şekilde yapacağım. Evet, bakalım böyle. Bir de buradan şuralarını da boyayalım. Boyasız yer kalmadı. Buralara da elinin altına hayli. Hemen bacaklarını halledelim. Hiç de hoş durmuyor yani gölge. Şeyde ten kısmında buraları da kapatabiliriz. Bu şekilde burayı da yapalım. 20 dakikalık videoya cidden 20 dakika olmuş ya.
Ve skinin son inat etti şu an. <laughs> Neyse. Bu videonun sonuna geldik. Kalıcı bir skinim olan kendi skinimi yaptım. Gayet de güzel oldu. Eğlenceli bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Bay bay.